Hayatımızın en kötü sabahıydı değil mi?
En güzeliydi.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Yani sabah senin gülüşünle uyandım, o bana yeter.
Ya sen de dert etme o kadar ki. Çözülür yani hacı.
Oğuz, senin sevgilin yok mu ya?
Oğuz Ünal ilişki durumunu ilişkisi yok yerine vallahi billahi yok olarak güncelledi. Ama manitasızlık büyük imkan. Telefonun şarjı 3 gün gidiyor. Tabii talipler var bir sürü yani. Ama Kate var. Hayırlısıyla onunla bir şeyler planlıyorum. Onun dışında şimdilik görünürde yok yani bir şey. Ama iyi yanları da var biliyor musun?
Ha.
Karışan yok, eden yok. İstediğim kadar pizza ye, onu yap, bunu yap. Rahat aslında.
Doğru.
Yaprak değil mi o ya? Allah'ım bu yine Barış'la bu kız ne yapıyor ya? Bunun içine bir şey mi kaçtı? Ne oldu bak.
Başladığın işi bitireceksin. Bak geliyorlar.
İşte hey, ne oluyor?
Oğlum niye çekiştiriyorsunuz ya? Yaprak ne oluyor?
Bir şey yok. Yaprak size ne olduğunu anlatır. Benim gitmem gerek şimdi. Sonra katılırım aranıza.
Yaprak?
Yaprak, iyi misin?
Yaprak ne oluyor söylesene. E niye susuyorsun söyle.
Ya tamam, tamam durun darlamayın kızı. Hadi gel biz seninle önden gidelim olur mu? İyi misin sen?
Çıldıracağım ben ya.
İyi misin sen?
Çok mu acaba sordum öyle yapmasam öyle.
Yo sen gayet normal bir tepki verdin de ben anlamadım bir şey.
Ben de anlamadım.
Neyse.
Niye anlatmıyor ki bize? Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Ha? Yaprak.
Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Ya anlamadık. Anlat diyoruz anlatmıyor. Bir şeyler olmuş açıklamıyor.
Ben anlamadım bir şey. Çok gergindim.
Sizin haberiniz yok mu? Neyden? Yaprak.
Ne olmuş oğlum söylesene.
Barış'la beraber.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Yok artık ya.
Sevindiler mi?
Barış sonra konuşsak.
Aşkım, ben kendime soğuk bir şeyler alacağım. Sen de ister misin?
Ha siz şey... Ya biz...
Evet, artık birlikteyiz.
Devam ettiremeyeceksen hiç başlamayalım.
Başkan, sen hayırdır ya? Yeni haberimiz oldu.
Bir an çekindik işte.
Yani tamam da biz sadece bize söylememene bozulduk, anladın mı?
Aynen. Saçı başı oynamayan herkese kapımız açık.
Ya Sinan.
O mutluysa sorun yok. Soru da yok.
Eyvallah. Darlamak da yok.
Hadi.
Ece geliyor musun?
Hı hı. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun değil mi? İtiraf edeyim diye.
Aynen. Derdimi anlamışsın biraz.
Ne oldu? Bir ton sayıklıyordun. Yok bana aşık olursun bilmem ne.
Şimdi anladım. Sen o yüzden uzatıyorsun.
Bak ya.
Keyfin bilir Yaprak. Ben ağzına geleni söyleyen kızı sevdim. Yani eminim onlar da öyle. Susmak sana yakışmıyor.
Ya rahat bırakın kızı. Ne istiyorsa yaşasın yani, karışmayın.
Aynen. Kızın yüzü 2.80. Hayır, ağzında geveliyor lafı, görmüyor musunuz? Masal anlatmasın abi. Sallıyor paso. Böyle mi olur normal?
Abi evet, ben de onu anlamıyorum ya. Yani normalde aşık olunca böyle ağzına askı sokmuşlar gibi sırıtmaz mısın?
Ya kızıyorsunuz diye üzülüyordur belki.
Ya başka mevzum yok.
Oğlum bundan büyük mevzun mu oldu?
Eyvallah.
Barış bir huzur ver ya. Bu ne böyle mıç mıç, bu ne?
Eyvallah. Tamam. Bize bakıyorlar. İstediğini yap. Ama sana göre bir şey olsun. Görenler desin ki bu kız büyük aşık olmuş.
Ben artık sadece ağlamak istiyorum.
Tamam. Dedim ya sana. Beraber gülemedik, bari beraber ağlayalım. Gel.
Tamam. Sıkma kendini, gittiler. Evet.
İstemiyorum.
Yaprak.
Ya istemiyorum.
Gözler üstünde. Elim havada kalmasın. Hadi aç ağzını, sıra sen. Zaten sen gönüllüymüşsün.
Öyle ben boşta durunca dayanamadım. Güzelmiş ha. Ne sırıtıyorsun be?
Hiç. O zaman ben daha fazla bir şey yapmıyorum. Sen zaten içgüdüsel olarak yapıyorsun.
Bunu mu diyorsun? Ay o refleks.
Ya benim beynim uyuştu ya. Benim de ya.
Hayır sonunda merak ediyorum ne olacak diye ama film gibi sonunu alamıyorsun ki.
Ya abartmıyor musunuz?
Abartıyoruz aslında.
Nasıl yani?
Abartıyoruz abi. Bunca zaman dalmamamız garip. Beklememiz abartı.
Öyle de.
Sakın ha. Kafadan söylüyorum. Ortamlarını bozanın yüzünü fena bozarım.
Bro sen ciddi misin ya? Sırrın aramıza eniş taş olarak gelmesine okeysin yani.
Yaprak mutluysa benim için konu kapanmıştır. Neyse benim bir işim var. Kaçayım ben.
Hadi görüşürüz.
Anlamasını istiyor musun Amazon kızı?
Ha ha. İstiyorum.
O zaman kasmayacaksın, tamam mı?
Tamam. Söz.
Şimdi diyelim ki biz 5 yaşında tanışmışız. Yani benim yanımda böyle mi oturacaktın?
Yani.
Şöyle. Evet. Şimdi şu kafayı omza doğru alalım.
Ya Barış, herkes bizi şey sanacak o zaman.
Ne sanacak? Çok yakın mı sanacak? Hadi Yaprak. Evet, şimdi elini kalbin üstüne koy.
Niye?
Yani emin olmak için. Şaşkınlıktan mı hızlanıyor yoksa başka bir şeyden mi?
İyi böyle.
Çünkü cesaretin yok.
İyi böyle ya, iyi böyle, iyi.
Şimdi gidip kerpetenle fal açacağım dişlerinden. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Bu ne abi?
Bir şey söyleyeceğim. Ya bu çocuk bize o kadar yardım etti. Ya bir sevemediniz.
Yani birini çok sevince yanındakini de öyle hemen sevemiyorsun.
Ya düşününce biraz kız babası triplerine girdik ya. Abarttık mı acaba?
O manyaklık sizde de var yani.
Biraz.
Bence yakın markaj yapalım. Atanamayan eniştemize.
Takip diyorsun.
Ya olmaz öyle. Dip dibe böyle ördek yavrusu gibi.
Yok ya, dağılırız yani. O kadarını hallederiz. Bu mevzu bugün çözülecek.
Başkan. Hayırdır teneffüsleri de sıra mı rezerve ettin? Uğramıyorsun yanımıza.
O zaman siz gelseydiniz Gökhan.
Yok biz iyiyiz böyle şimdilik. Yani yavaş yavaş.
Ali. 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 Ya ne yapıyorsun? Kaçırıyorsun gözlerini benden. Kaçıyorsun paso. Gel bir konuşalım.
Biraz işim var.
Ne işin var acil? Ali.
Ali?
Ya küçük de.
Ali küs müyüz?
Sen onu bir geç de.
Ali, ben siz olmadan yapamam.
Sabahtan beri yokuz. Demek ki yapabiliyormuş.
Ya ben sen üzülme diye. Ayrıca o tekmelediğim benim kalbim. Haberin olsun.
Niye sakladın benden?
Dedim ya, üzülme diye. Burası var ya burası. Paso fake atıyor, ben anlamıyorum.
Bak bir daha sormayacağım. Barış mı zorluyor seni?
Zorlama yok. Hani sen bana demiştin ya, burası niye böyle hızlı atıyor biliyor musun diye. Ben onun cevabını buldum galiba.
İyi o zaman. Sorun yok.
Ali. Oo.
Benim sorduğum soruyu sormuşsun kendine en sonunda. Cevap doğru muymuş?
Bazı soruların cevabını veremezsin. Sonra döner bir daha bakarsın ya. Benim dönmeye mecalim yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.